Ergenekon iddianamesi yakın tarihin karanlık yüzünü deşifre ediyor. 2455 sayfalık iddianamede yer alan bir belge, 28 Şubat sürecinde şimdi emekli olan bazı subayların Ankara'da gizli toplantılar düzenlediğini ortaya koyuyor. Toplantıya başkanlık eden kişinin ise 28 Şubat sürecinin en önemli aktörlerinden biri olarak gösterilen dönemin Genelkurmay Harekat Dairesi Başkanı Çetin Doğan olduğu kaydediliyor.
Bant çözülmüş, burada duruyor.
İşçi Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'e ait belgeler arasında yer alan toplantı kayıtlarına göre emekli Orgeneral Çetin Doğan, beraberindeki bazı subayları PKK'ya karşı gerçekleşen operasyonlara göndermemek için planlar yapıyor, kararlar alıyor.
Güneydoğu'da bizimkiler postu deldirmesin. Buna yönelik önlemler alın. Tayin dairesi mutlaka elimizde olmalı. Cepheye bizden olmayan o namussuzları sürün. Alevi olmayana hiçbir zaman tam olarak güvenmeyeceksin. Alevi olmayan herkesin anti-laik olma ihtimali uzun vadede de olsa olabilir.
İddianamede yer alan belgeye göre gizli toplantıda konuşan Orgeneral Çetin Doğan, devleti ele geçirmekten söz ediyor.
Arkadaşlar çok çalışsın. Bizim olmayan bu devlet mutlaka bizim olacaktır. Biz Türkiye'de İslam'la bağlantılı görülen ama bu dini tamamen değiştirecek bir Türkiye Aleviliği yaratmak zorundayız.
Doğan'dan sonra söz alan ve şimdi emekli konumda olan Tuğgeneral Volkan Kaplama'nın da Doğan'la aynı görüşte olduğu anlaşılıyor. Her iki komutan da darbeye karşı çıkan subaylara ağır hakaretlerde bulunuyor.
Gerçek laiklik ancak Alevi toplumda gerçekleşir. Aptal komutanlar her gün gündeme gelerek ülkedeki şeriatçı birikimi azaltarak bir müdahalenin önünü kesiyorlar.
Çevik Paşa'nın yerine bizden akıllı biri olsaydı Karadayı sünepesinin daha verimli olmasını sağlardık.
Söz konusu toplantıda alınan kararlar 28 Şubat günlerinde değerlerine bağlı Türk milletinin karşı karşıya kaldığı karalama kampanyasının perde arkasını göstermesi açısından büyük önem taşıyor.
Türklerin üstün bir ulus olduğu safsatasını yıkın. Ordunun müdahalesini sağlamak için orduda ve sivil toplumda etnik ve irticai faaliyetleri seyredin, yer yer körükleyin. Her yerde irtica kampanyası başlatılsın. Sadece eşi kapalı olan, namaz kılan değil, sağcı, milliyetçi, yarın irticaya kaçması ve size engel olması muhtemel herkesi yazın. İlgili mercilere şikayet edin. Onların adına dinci dergiler, gazeteler gönderin. Akrabalarının adını öğrenin, onların isimleriyle başlarını belaya sokacak mektuplar, kartlar gönderin. Alevi olan birlik komutanı yoksa laikleri sıkıştırın. Çokça eğlence düzenleyin, dansöz ve içkiyi zorlayın. Atatürk'ün Alevi Kürt köylerini katlettiği gibi sözleri durdurun. Atatürk'ten başka kullanılacak neyimiz var?
Toplantıda din ve milliyetçilik duygusunun azaltılması gerektiğine dikkat çekiliyor ve dinin zararlı bir mefhum olduğu vurgulanıyor.
PKK'ya karşı savaşanlara el altından şu mesajı gönderin. Sakın ha ölmeyin. Bırakın Atatürkçü olsa da Sünniler ölsün. Din ve milliyetçilik duygusunu zayıflatan yolların neler olduğu açık. Bunları kullanın.
Okullarda öğrencilerin kız arkadaşlıklarını teşvik edin. Yapabiliyorsanız Osmanlı hayranlığını kırın. Cinsel konularda sınırları zorlayın. Çünkü bu konu insanın zaafının başında gelir. İrtica tehlikesi iyice büyüsün. Din bizim için zararlıdır.
Düzenlenen gizli toplantılarda uyulması zorunlu olan ve kendi aralarında aldıkları bazı prensip kararları ise akıllara durgunluk veriyor.
Hanımlarınız dekolte giysin. Diğerlerinin hanımlarını açık giymeye teşvik edin. Alevilik bu ülkede bir gurur kaynağı olana kadar, yani memleketi avucumuza alana kadar herkes kendisini gizleyecek. Deşifre olmuş Aleviler sevgi desinler, insanlık desinler ama ülke için oynadığımızı belli etmesinler. Hal hatır sorana Allah'a şükür densin, bizi dinci sansınlar.
Ve toplantıda alındığı öne sürülen çok ibretlik bir karar daha.
Ordudan 6 ayda bir adam atarak yarın darbe yapma gerekçenizi ortadan kaldırmayın. Bırakın tehlikeyi müdahale boyutunda büyütün.
Samanyoluhaber.com. Sadece gerçekler.